Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Nisan ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, Nisan ayında oldukça hareketleniyoruz artık. iki bin yirmi beş Ocak başından beri retrolar başımızdan eksik değildi. Biri bitiyordu, biri başlıyordu. Biri bitiyordu, biri başlıyordu ki artık Nisan'ın ortası itibariyle retrolardan da temizleniyoruz. Artık bir şeyleri hızlandırmak, harekete geçmek, bir şeyleri daha iyi yapmak için e, tam zamanı diyebiliriz. Aynı zamanda bu ay sizin için çok güzel bir ay. Çünkü boğa burçlarının zamanı başlıyor. Sizin kendinizi gösterdiğiniz zamanlar başlıyor ki çok uzun zamanlar siz boğa burçları oldukça zorlandınız, oldukça yıprandınız, birçok testlerden geçtiniz, birçok sınavlardan geçtiniz, kalben, ruhen yorulduğunuz çok zaman oldu. Artık yavaş yavaş artık birazcık daha hareketlenme, birazcık daha bu ölü toprakları üstünüzden atma zamanı geldi sevgili boğa burçları. Peki bu videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmeyiniz. Ee, Nisan ayına Ay Boğa burcunda giriş yapıyoruz. O yüzden sizin için bu ay başı itibaren bu ay böyle duygularınızı anlatmak, kişisel hedeflerinizi, planlarınızı belirlemek, bu anlamda ilerlemek için oldukça desteklendiğiniz bir ay olarak önümüze çıkıyor. E, yedi Nisan'da Venüs ve Satürn Balık burcunda kavuşum yapacak. O yüzden daha böyle arkadaşlarınızla vakit geçirebilir, daha kalıcı arkadaşlarınızla arkadaşlıklar oluşturabilirsiniz. Yeni bir çevreye girip orada daha kalıcı, uzun süreli, sizin için gerçekten dost olabilecek arkadaşlar oluşturabilirsiniz. Parasal anlamda işle ilgili kazançlarınızla ilgili de kalıcı adımlar atabilir. Bu anlamda gelirlerinizi arttırma anlamında da oldukça destekleniyorsunuz. altı Nisan günü Merkür Retrosu tamamlanıyor. Koç burcunda başlamıştı, Balık burcunda devam ediyor. altı Nisan'da bitse de iki gün daha durağanlığı derken birazcık gölgeli günler, birkaç gün daha üstüne koymanızı tavsiye ederim. on iki Nisan'da da Venüs'ün e, retrosu tamamlanıyor. Balık burcuna, Koç'ta başlayıp Balık burcuna gelmişti. Bu on iki Nisan'ın üstüne dediğim gibi birazcık bir dört beş gün en azından koymanızı tavsiye ederim. Yani ayın ortasında e, bu retrolar tamamlanacak. O zamana kadar özellikle arkadaşlık alanlarınızda gerginliklere, tartışmalara, kavgalara dikkat etmenizi, e, herhangi bir ticari anlaşma yapma, sözleşme yapma, işle ilgili kazançlarınızla ilgili e, planlarınızı çok netleştirmeme konusunda tavsiye verebilirim. Ondan sonra ise daha açılacak. İşte işle ilgili kazançlarınızda artışlar söz konusu, o blokaj birazcık daha azalacaktır. E, e, ayın ortasından sonra ticari anlaşmalarınızla ilgili güzel ticari anlaşmalar yapabilirsiniz. Farklı sosyal çevrelere girebilirsiniz. Arkadaşlarınızla daha aktif olabilirsiniz. Bu anlamda umutlarınızı ve isteklerinizi gerçekleştirme anlamında oldukça destekleniyorsunuz. on üç Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek ki bu sizin iş, Çalışma alanınız, e, sağlığınız, günlük rutinleriniz, evcil hayvanlarınızla ilgili alanda gerçekleşiyor olacak. Yani bu bir dolunay olduğu için aslında daha önceden olan konuların bir nevi aslında görünür olmasını da bize anlatıyor. E, ki Mars'la ilgili bir T karesi var. Birazcık e, gergin bir e, dolunay ki yöneticisi Venüs de durağan pozisyonda olacak. O yüzden çalışma ortamınızla, çalışma yerinizle ilgili olabilecek özellikle iletişimsel sorunlara karşı ekstra dikkatli olmanızı, herhangi bir tartışmanın içine girmemenizi nacizane tavsiye ediyorum sevgili e, boğa burçları. Sağlıkla ilgili tetkikleriniz varsa lütfen bunları ihmal ettirmeyin. Bunlarla ilgili süreçlerinizi, e, kontrollerinizi yapabilirsiniz. Eğer bir diyete başlama e, ya da bir e, olumsuz bir, e, kötü bir alışkanlığınızı bırakmak için böyle zaman kolluyorsanız işte bu dolunay size bu anlamda oldukça yardımcı olacak. Bu anlamda da gayet güzel. Böyle günlük işleriniz, rutin işlerinizde birazcık artışlar söz konusu olabilir. O sizi birazcık boğabilir. Bunlarla ilgili birazcık gerilebilirsiniz ama bunlar halledilmeyecek şeyler, ufak tefek şeyler. Bunları siz çok iyi de halledebilirsiniz. Eee şeyden sonra dedik ki Venüs ve Merkür retro hareketlerini tamamlayacak. Balık burcuna da retro hareketlerini tamamlayacak. Daha sonra on altı Nisan'da Merkür Koç burcuna geçiyor. otuz Nisan'da da Venüs Koç burcuna geçecek. O yüzden e, bu zamanlarda birazcık daha artık e, kendinizi e, daha dinlemek isteyeceğiniz, ruhsal olarak daha kendinizi nasıl his-, iyi hissettiğinizi bulacağınız ama burada da birazcık böyle laflar, sözler, arkanızdan dönen konuşmalar, özellikle bayan figürleriyle ilgili bunlara da karşı işte bu tarihlerde ayın on altısından sonra daha iletişimden de daha dedikoduları duyma olasılığınız söz konusu olabilir. Ayın otuzundan sonra ise bunu bir bayan figüründen geldiğini de öğrenebilirsiniz. on sekiz Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. Bu sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek. Mars Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte evle ilgili konularla ilgili birazcık daha ev içinde oluşabilecek gerginliklere karşı dikkatli olmanız, tartışmalara karşı dikkatli olmanız gerekir. Ev içi yaptırmak istediğiniz bir tadilat varsa bunlarla ilgilenebilirsiniz. E, ya da böyle ev içinde bazı mecbur kalacağınız tadilatlar söz konusu olabilir. Bir taşınma gibi bir durumunuz varsa bunlarla ilgilenebilirsiniz. Ev içinde kesici alet, e, yangınlarla ilgili olabilecek kazalara karşı da ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili boğalar. on dokuz Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor ve sizin zamanınız başlıyor. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili boğalar. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. E, Güneş'in Boğa burcuna geçmesinden hemen sonra yirmi yedi Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay olacak. Yani bu sizin yeni ayınız. Gerçek zaten retrolardan da böyle bir temizlendik.
Ki ama bugün e, böyle bir Mars-Plüto karşıtlığı var. Burada birazcık daha e, aile ve kariyerle ilgili konularda birazcık daha dikkatli olmalı. Yani o çatışmayı, ev içi çatışmalar, kariyerle ilgili çatışmalarınızı birazcık daha yönetmeyi öğrenebilirseniz, bunları başarabilirseniz aslında bu sizin için yeni bir ay. Boğalar için güzel bir yeni ay. Size diyor ki yapmak istediklerin, hedeflerin, umutların için hadi harekete geç. Başlatmak istediğin bir şey var mı? Evet, hadi başlatabilirsin diyor sevgili size boğalar. Bu anlamda gayet destekleniyorsunuz. Dediğimiz gibi kariyer ve ev konuları ile ilgili çatışmalar, yani işinizin evinize yansıması, evdeki konuların işe yansıması, anne ile babayla ilgili konularla böyle bir gerginlikler durumu söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Nisan ayı sizin ayınız, sizin parlayacağınız bir ay sevgili boğalar. Umarım Nisan ayı size tüm güzellikleriyle gelsin.